Bir sunum yapacağım. İlk önce başlangıçta daha çok felsefe ve bilim felsefesi alanına giren bir şeyler söylemek istiyorum. Burada özellikle şu andaki eğitim sisteminde yaygın bir metot olan metodolojik naturalizm üzerine bir şeyler söyleyeceğim. Bu daha çok felsefi, bilim felsefesi açısından bir inceleme olacak. Sonra da birazcık genel olarak dünyadaki bu sistem nasıl oluştu, şu anda kitle iletişim araçlarında neler değişti gibi biraz sosyolojik analizlere de kısaca girmeye çalışacağım vakit kalır. Konuşmam bir vakit bulabilirsek diye. Felsefi naturalizm birçoklarınca ontolojik naturalizm ve metafizik naturalizm olarak tanınır. Bu görüşe göre doğa dışında hiçbir şey yoktur. Var olan tek varlık doğadır. Diğer yandan şu anda yaygın bir metot olduğunu söylediğimiz, ders kitapları yazılırken, eğitim yapılırken yaygın metot olan metodolojik naturalizme göre, kimisi de bunu bilimsel naturalizm olarak da adlandırılır. Bilimin metodunun ne olması gerektiğine dair bir iddiada bulunulur. Yani burada illa ki biz felsefi olarak naturalizmi kabul ediyoruz demezler. Fakat bilimin metodu naturalizm olmaz derler. Yani bunlar doğanın içindeki sebepler dışında doğa dışına atıf yapılması yasaklanır. Örneğin evreni tasarlayan bir tasarımcının varlığına gönderme yapmak yasaktır. Metodolojik naturalizm doğaüstü bir gücün varlığına dair bir iddiada bulunmaz. Yani Allah vardır yoktur demez. Fakat Allah'ın varlığı veya yokluğu üzerinde bir bildirimde bulunmaz. Ken, Tanrı yokmuşçasına doğanın ele alınması gerektiğini söyler. Yani siz ona ister inanın ister inanmayın, yazdığınız makalelerde, yazılı ders kitaplarında bunun olmaması gerekir der metodolojik naturalizm. Bana göre felsefi naturalizmi aktif ateizm olarak sınıflamak, metodolojik naturalizmi ise pasif ateizm olarak sınıflamak yerinde olacaktır. Metodolojik naturalizm, felsefi naturalizmi kesin olarak doğru kabul ederek doğa dışının var olmadığı iddiasında bulunmasa da metot olarak felsefi naturalizmi doğruymuş gibi kabul eder. Günümüzde bilime hakim olan paradigmanın metodunun bu olduğu söylenebilir. Bu yüzden fizik ve biyoloji kitaplarında Allah'a atıf yapılmaz. Newton'un yazdığı bir kitabı, örneğin Principia'yı ki birçok kimse bilim tarihinin en ünlü veyahut da en etkili kitabı olarak kabul eder. Bu kitabı bugün bir fizik öğretmeni yazmaya kalksa buradaki Allah atıflardan dolayı büyük ihtimal o Newton'un kitabının yazılması da mümkün olmazdı. Hatta Newton'u bir kenara bırakın, Darwin'in türlerin kökeni bugün bir biyoloji öğretmeni yazsaydı, türlerin kökeninin içinde yaratıcı atıflar olduğu için herhalde o bile beğenilmez, onların bile çıkartılması düşünülürdü.
Metodolojik natüralizmin neden mevcut paradigmanın yöntemi olduğunu anlamamız için siyasetin bilim ve eğitim sistemiyle olan ilişkisini de irdelemek gerekir. Bu ilişki kilise ile siyasal sistemin önemli etkileşimlerinin olduğu Batı'ya ait bir tarihsel sürecin ürünüdür. Bu tarihsel süreçten yalıtılarak günümüzdeki siyasetin bilim ve eğitim sistemiyle olan ilişkisi anlaşılamaz. Bu tarihsel süreci anlamak ise sadece bu paradigmanın oluştuğu Batı dünyasındaki bahsedilen ilişkiyi anlamak için değil, Batı dışı dünyayı anlamak için de önemlidir. Çünkü bilimin ve eğitim sisteminin nasıl organize olacağına, metotların ne olacağına dair Batı'da oluşmuş paradigma, Batı'ya özel kalmamış, dünyanın geri kalanınca bu paradigma transfer edilmiştir ve dünyanın geri kalanındaki bilimin ve eğitim sisteminin organizasyonu ve metotları da bu yüzden Batı'nın tarihiyle ilişkilidir. Tabii ki burada onun analizine girecek vaktim yok. Bu dünyada oynanan futbolun ortak kuralların olmasının sebebi her ülkenin birbirlerinden bağımsız olarak aynı kuralları bulmuş olmaları olmadığı gibi günümüz dünyasında birçok ülkenin eğitim sisteminde metodolojik natüralizmin hakim olmasının sebebi de her bir ülkenin birbirlerinden bağımsız olarak bu yöntemin uygulanmasının en doğrusu olduğuna dair vardıkları sonuç değildir. Batı'dan transfer edilen bir bilim ve eğitim sisteminin paradigması bir paket halinde dünyanın her yerine ulaşmış. Bu paket teknolojik geriliklerinin yıkım ve komplekslerini yaşayan ülkelerce analitik bir değerlendirmeye tabi tutulmadan benimsenmiştir. Aslında metodolojik natüralizmin teizm için, yani tek tanrılı dinler için çıkardığı problemler yüzeysel bir bakış açısıyla hemen fark edilmeyebilir. Örneğin Londra ile İstanbul arasını hesaplayan bir matematikle uğraşan biri, bir harita mühendisi, teist olsa ateist olsa bu hesaplamalarda bir şey fark etmez. Karıncaların yaşamını nasıl haberleştiklerini bir teistle ateist aynı şekilde saptayabilir. Veya bir kalp ameliyatını bir teistle bir ateist doktor beraber yapacak olsalar büyük ihtimal aralarında sorun çıkmaz. Fakat bu hiç de sorun çıkmaz anlamına gelmez. Evrenin kökeniyle ilgili işte Big Bang teorisi veya yaşamın kökeniyle ilgili evrim teorisi, bunların nasıl yorumlanacağı gibi konulara gelirseniz veyahut da bu doğa yasalarının kendisi nasıl olduğu şeklinde, hani doğa yasalarının tarifinden ziyade onların nasıl olduğu şeklinde felsefi sorulara gelirseniz orada ciddi anlamda da sorun çıkacaktır. Yani mutlak anlamda bir kompartmantalizasyon yapmamız, tamamen ayrı alanlar olarak dini, bilimi, felsefeyi ayrı bölgelerde görmemiz, zihnin böyle bir bölünme yaşaması aslında mümkün değildir. Teizmin ateizmden en önemli farklarından biri, evrendeki oluşumların ve canlıların bilincin, bilginin ve kudretin ürünleri olduğunu savunmakken, Ateizm bunları tesadüfi bir süreçteki oluşumların ürünü olarak görür. Metodolojik natüralizme göre evrenin yaratıcısının ve tasarımcısının varlığı veya sıfatlarının dünyanın veya canlıların tasarım gibi olgulardan, dikkat edin, temellendirilmeye kalkılması bile yasaktır. Hani biz araştırdık bu yoktur denmez, baştan a priori bir metodoloji olarak böyle bir şeye atıf yapmanız yasaktır denilir. Ama bilimin objektif bir uğraş olduğuna inanılıyorsa olması gereken tavır, baştan tasarımdan tasarımcıya veya evrenden yaratıcıya yükselmeyi yasaklamak yerine mevcut olguların gerçekten de yaratıcının ve tasarımcının varlığını gösterip göstermediğine objektif bir şekilde yaklaşmak olmalı değil midir? Aslında içinde bulunan durum çok ilginçtir. Yani yapılan şey aşağı yukarı şuna benzetebiliriz. Diyelim bir atletizm müsabakası düzenleniyor. Onda da deniyor ki işte zencilerin bu atletizm müsabakasına girmesi yasak. Ondan sonra 10 yıl, 20 yıl boyunca atletizm müsabakaları bu yaklaşımla yapılıyor. 20 yıl sonra atletizm müsabakalarının sonucuna bakıyorlar, diyorlar ki zenciler atletizmde hiç derece almamış. Demek ki zencilerin atletizmde yeri yok, başarısız diyorlar. Aslında metodolojik naturalizmle yapılan biraz buna benziyor. Sizin Tanrı'ya atıf yapmanız yasaklıyorsunuz. Ondan sonra ders kitaplarına diğerleri bu metodu mecbur tutarak hazırlatıyorsunuz. Bilimsel makaleleri böyle yayınlatıyorsunuz. 10 yıl, 15 yıl sonra, 20 yıl sonra, 50 yıl sonra işte kaç yıl geçiyorsa o metodolojinin uygulanmasına diyorsunuz ki bakın bilimde işte Allah'a hiç atıf yok. Demek ki bu konunun bilimle bir alakası yok diyorsunuz. Aslında buradaki sorun tabii a priori olarak baştan o metodu mecbur tutmanızla da ilişkili. Birçok kimse tabii burada Allah'ın varlığından bahsedilmesini a priori olarak yasaklayan bir metodun farkıyla Allah'ın varlığı hakkında hiçbir delil olmadığı iddiasında bulunan bir ateizmin olması gerektiği şekil arasındaki farkı anlayamıyorlar. Yani şuradaki birçok şeyin delil olmadığı için böyle olduğunu zannediyorlar. Oysa a priori ortaya konan bir metodun ürünü olduğunu bu şekildeki ders kitaplarının veya diğer akademik makalelerin anlayamıyorlar. Bu tip sebeplerden dolayı bence metodolojik naturalizmin pasif ateizmi, felsefi naturalizmin aktif ateizminden birçok zaman tek tanrılı dinler açısından daha tehlikelidir. Çünkü felsefi naturalizmin ve ateizmin apaçık Allah'ı inkarlarında tek tanrıcı dinlere inanlar açıkça tavırlarını ona göre alırlar. Karşı cephenin evreni ve canlıları bu şekilde yorumlamalarının sebebinin ateizmlerinden kaynaklandığını rahatça anlayarak savunmaya geçebilirler.
Oysa felsefi naturalizmi ve ateizmi peşinen a priori gerçekmiş gibi kabul eden metodolojik naturalizmin evreni ve canlıları yorumlayışında bir fark yoktur. Sonuçta aynı şekilde yorumlanmaktadır. Allah'ı yok kabul etmekle Allah yokmuş gibi kabul ederek yapılacak evren ve canlılar üzerinde yorumda birçok zaman fark olmamaktadır. Fakat metodolojik naturalizmin tehlikesi, bazılarının bu yöntemi objektif zannetmesi, yazılan ders kitaplarının, makalelerin a priori bir felsefi kabul sonucunda oluştuğunun anlaşılamamasıdır. Eğer bilim objektif bir uğraş olacaksa, bilimin bize sunduğu verileri değerlendirirken neden naturalizm gibi doğa dışının varlığını baştan reddeden bir metot veya felsefeyi benimsemek zorundayız? Orta çağda olduğu gibi peşinen Allah'ın varlığını kabul edip bilimsel araştırmalarınızı yapın demenin yanlış olduğu anlaşılınca, peşinen Allah yokmuş gibi bilimsel araştırmalarınızı yapın ve sonuçları ona göre değerlendirin demek mi gerekiyor? Neden Allah'ın varlığını veya yokluğunu peşinen kabul etmeden bilimsel verilerin bize götüreceği yere kendimizi bırakmıyoruz veya farklı görüşleri olanları yan yana okuyup seçim hakkını başkalarına bırakmıyoruz? Bilimin amacı doğruyu bulmaksa neden bilimin neyi söyleyip söyleyemeyeceğini baştan a priori ilkelerle insanlara bildiriyoruz? Olması gerekli objektif tavır, evren ve canlılar üzerine bilgilerimizin teizmi veya naturalizmi peşin kabul etmeden gerçekten de bizi hangi sonucu götürdüğünü değerlendirmektir. Bunlar felsefi olarak şu andaki metotla ilgili söyleyeceklerim. Kısaca bir sosyolojik bir iki analizimi de paylaşmak istiyorum. Şunu söyleyebiliriz, yüzlerce yıl dünyada tarım toplumları vardı. Bu toplumlarda hayvancılıkla ve tarımla uğraşan insanların çoğuna eğitim vermek devletin de resmi bir politikası değildi. Yani çok ufak bir elit, dini sebeplerle veya özel zevklerle geniş eğitim sisteminin ağında oluyorlardı. Fakat 20. yüzyıla geldiğimizde endüstri devriminden sonra eğitimli kesimlerin olmasının devletin de lehine olduğu anlaşıldı ve devlet tabii eğitim kurumu daha sistematik bir şekilde oluşturdu. Burada Althusser'in kullandığı bir terminolojiyi özellikle seviyorum. Eğitim kurumlarının devletin ideolojik aygıtları olarak görülmesini sağlıyor bu terminoloji. Devlet nasıl vatandaşlarını kontrol edecektir? Herkesin başına polis veya asker koyamazsınız. Polis ve asker koysanız da polislerin başına kimi koyacaksınız? Böyle bir şey mümkün değil. O zaman devletin devamlılığını sağlaması aslında ideolojisini insanlara benimsetmesiyle ancak mümkün olur. Burada da modern devlet, bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde ideolojisini kendi eğitim kurumlarıyla insanlara yaymaya çalışılmıştır. Birçok kimsenin Sanki ideolojisi yokmuş gibi devleti düşünülmesi, eğitim kurumlarının olması da aslında ideolojinin ideolojik kimliğinin ideoloji tarafından yadsınmasından başka bir şey değildir. Aslında siyasal bilimlerle uğraşan, siyaset felsefesiyle uğraşan herkes modern devletin de bir ideoloji üzerine kurulduğunu rahatça algılayacaktır. Vaktimiz olmadığı için bazı yerleri hızlıca atlıyorum. Cumhuriyete de gelirsek ki bu modern dönemde birçok yerde benzer şekildedir. Yani kurucu ideolojinin ne olduğu, buradaki kurucu ideoloji karşımıza işte batıcılık, laiklik, ilerlemecilik, milliyetçilik gibi unsurlarla çıkmaktadır. Auguste Comte'un pozitivizmi, Herbert Spencer'ın sosyal Darwinizmi, Osmanlı modernleşmesinden biri, Türkiye'nin elit, bürokrat, askeri kadrolarında etkili görüşler olmuştur. Bu kurucu ideolojiye de yansımıştır. Bu görüşlere göre işte Spencer'da da pozitivizmde de gördüğümüz tarihin belli bir yönü vardır, tarihin yasaları vardır. Karl Popper'ın tarihsizcilik deyip de eleştirdiği bu görüşe göre tarihin kendisine adeta fizik yasaları gibi yasaların içkin olduğu düşünülür. O zaman ne olur? İşte devlet tarihin ilerisini bilen kişilerce yönetilmesinden dolayı devleti yönetenler halkı o ileri aşamalara taşımaya çalışırlar. Zaten işte o yüzden bu aşamalara karşı çıkanlara da gerici denmiştir. İttihat Terakki'nin ismi de Terakki isminin olması da aslında o işte ilerleme fikrinin, içkin ilerleme fikrinin felsefi olarak temelinde olmasından kaynaklanmaktadır. O yüzden ki işte devlet gerekirse halka o iyiliği yaptığı için, ileri aşamalara taşıdığı için eline sopayı alıp halk için halka rağmen politikalarını uygulayıp ileri aşamalara taşıyabilir. Bu da en çok eğitim kurumlarıyla ideoloji halka aktarılarak tabii sağlanmaya çalışılmıştır. Ha, burada ben bir şeyin değiştiğini düşünüyorum. Çok önemli, büyük bir değişikliğin olduğunu küreselleşmenin. Bu Türkiye için değil, bütün dünya için olan değişikliktir. Bu da iletişim aygıtlarının, kitle iletişim aygıtlarını ki burada özellikle özel televizyonları ve interneti kastediyorum verilmesiyle gittikçe eğitim kurumlarında verilen bilgi yerine televizyonlarla ve internetle bilginin verildiği bir çağa doğru gidiyoruz. Bir RTÜK'ün istatistiklerine göre günde 4,3 saat televizyon seyrediliyor hafta içi. Hafta sonu 4,6 saat oluyor. 2009 verileri biraz değişmiş olabilir. İnternette Türkiye'nin yarıya yakın şu anda internet ulaşımı var. Ve oldukça bu da yüksek bir süreye tekabül ediyor. Buradan da şunu görmekteyiz. Yani herkesin evinin içinde çekirdek çıtlatıp çay içerken edindiği bilgi oranı artık eğitim kurumlarında edinilen bilgiden çok daha fazla oluyor. Gittikçe eğitim kurumlarının yani insanların zihinlerini inşa etmesindeki etki azalıyor. Yani eski dönemlere bakarsak bundan 100 yıl önce dünyanın birçok yerinde, Türkiye'de, tarım toplumlarında kişilerin zihnini özellikle inşa eden aileler.
Ve gözüyle gördükleri kimseler, etrafındaki kültür basitçe inşa ediyor. Sonra devletin ideolojik aygıtları olarak eğitim kurumları yaygınlaştı ve aileden rol çaldı. Bu seferse şu anda gördüğümüz şey internet ve özel televizyonların zihinleri inşa etmeye başlamasıyla internet ve özel televizyon hem eğitim kurumlarından hem aileden rol çaldı. Bu rol çalınca ailenin önemi de tabii ki tamamen gitmedi. Devletin ideolojik aygıtlarının da eğitim kurumlarının da önemi gitmedi. Fakat eski öneminin de kalmadığı bu rol çalmayla görmekteyiz. Yani insanların herhalde internet ve özel televizyondan bu kadar bilgi almadığı dönemde eğitim kurumları onların üzerinde karakterlerini şekillendirmede çok daha etkindi. Bunu da özellikle eğitimin etkisiyle ilgili analizlerde bir sosyolojik bir vaka olarak göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Belki Üsküdar Üniversitesi de önümüzdeki sene bu yüzden kitle iletişim araçlarının etkisi, televizyon, internetin zihinlere etkisi ne oluyor? Bu yeni olağanüstü dönüşümlerde biz ne demeliyiz, ne yapmalıyız da belki önümüzdeki sene veya dönemlerde bir sempozyum konusu olarak inceler diye kendim teklif ediyorum. Teşekkür ederim.
İletişim Fakültemize hayata geçiriyor Sayın Hocam. Bu teklifinizi memnuniyetle dikkate alacağız.
Evet.